Minişler oyuncaklara dalan miniş. İyi seyirler. Evet, oyuncağımla oynama zamanı. Gel buraya. Acaba diğer oyuncağım nerede? Neyse. Oynamaya başlayayım. Ah, arkadaşım ne zaman gelecek? Dur. Ayşecik. Senin ismin Ayşecik. Ayşecik, sen de illa düşüp duruyorsun. Annem. Ah, miniş oynamaktan sıkıldım. Ay, sıkılmadım yani. Düşüyor illa. Dur ben diğerini de arayayım. Ay. Buldum. Bu miniş değil ama minişe benzer. Oynayayım. Ah, nerede kaldın sen bakayım? Aa, sen de illa düşüp duruyorsun. İşteydim. Ay, düşüp duruyorsun sen de illa. Heh, ay. Hadi artık oyun parkına gidelim. Tamam. Kızım, yemek vakti. Anne, biraz daha oynasam. Hayır. Üf, oyuncaklarını topla. Tamam, top. Yemek saati bitince. Oh, sonunda bitirdim. Annem de bana billahi kızıp duruyor. Hem Coca-Cola'yı da izin verdi. Ben almak istemiyorum. Ben oyuncak istiyorum ya. Allah Allah. Neyse. Dur bir. Büyük oyuncak ayıcık vardı. Ondan alayım. Nerede? Heh. Benim boyumda ama ben onu konuştururum. Aa, düşüp duruyorsunuz siz de. Buradaki eğlence parkı nasıl bir ayıcık var ya? Ben hiç beğenmedim onu. Aynen, ben de beğenmedim. Hey, ben sizle arkadaş olmak istiyorum. Ne arkadaşı be? Evet, seninle arkadaş olmayacağız. Hadi artık şunu bir yerine koyayım. Siz de şuraya gelin. Sıkıldım ha. Resim çizeceğim. Ay. <laughs> Kedi resmime devam edeceğim.
Kızım yatma vakti. Anne resim çizecektim daha. Kızım keşke resim çiz. Anne sen gel, duymuyorum. Kızım keşke bu oyuncaklarınla oynama yerine resim yapsan uyku saatine geç kalmazdın. Söyleyeyim, bir dakika daha böyle resim çizebilirsin. Ha, sağ ol anne. Üf, çok sıkıcıymış bu. Anne. Ay. Heh. Ay. Yatma vakti gelince ve resmini bitirince. Bitti. Kızım uyku vakti, hadi artık uyu. Hey ayıcık, benim yatağımda ne işin var? Buraya geç. Sabah olunca ve gene oyuncaklarıyla oynarken. Akşama kadar oyuncaklarıyla oynarken. Oh, güzel bir gün. Bugün oyuncaklarımla mı oynasam yoksa resim mi yapsam? Ay düştüm. Yok. Oyuncaklarımla oynayacağım. Bilgisayarıma bakmak istemiyor canım. Gel bakayım. <laughs> Ah, çok sıkıldım valla. Ah, yatmak istiyor benim canım. Aynen benim de. Kardeşim, ne oldu Mia? Yeter artık. Bu kadarcık oyuncak oynama yeter. Yeter yeter ama yeter. Ay. Heh. Yeter artık yeter. Şu oyuncaklarınla artık oynama ya. Bu yeni arkadaşım mı? Hey, o peluş oyuncağım. İşte hadi kahvaltıya gel. Üf abi üf. Geliyorum. Sizle oynayacağım. Ding ding ding. Ding ding ding. Öf, bu kız da ne kadar da kibarmış. Bizde de oynuyor. Biz bir yere toplamadan şu kenara koyuyor. Ne kadar da tembel bir kız. <laughs> Aynen aynen. Emin kahvaltısı bitmiştir. Kahvaltısı bitiyor. Canlanmamış gibi durun. Tamam. Geldim. Ay. Heh. Böyle kal. He? Neyse sorunluk yok. Böyle mi koymuştum hatırlamıyorum. Ama ay. Dur.
Burada. Durun arkadaşlar, şimdi şu ekranı bir düzelteyim. Oldu. Tamam artık. Oyuncaklarımla bitti. Bilgisayarıma bakacağım. Kızım ödevlerini yap. Ay. Anne bilgisayara bakacaktım. Oyuncaklarınla oynuyorsun illa. Ah. Gelin ben sizi şuraya koyayım. Bana ne anne, ben bilgisayara bakacağım. Çok tembel bir kızsın he. Anne sus. <laughs> Çok eğlenceli. Hı? İyi. Tamam. Ay, ben bilgisayara bakmaya devam edeyim. Aa, bu kız da bizle artık oynamıyor da bilgisayara ve resim yapıyor. Öf. Ödevi de ne yapıyor? Bizle oynamıyor. İnanmıyorum. Ay. Aynen. Öf, şunu bir almamız gerek. Ağzımdan böyle değişik değişik maceralara katılacak. Aa! Hı? Niye sen ağzını açtın? Aa! Siz de girin. Aa. Tamam. Whee. <laughs> Onun yerine ben çalışacağım. <laughs> Ödevlerini de ben yapacağım. <laughs> Ay ay, bu dünya burada da böyle konuşmalara bayılıyorum Roblox'ta vallahi gri olmamız. Aynen aynen. Aa, Roblox'ta yiyecek içecek de var mıdır acaba? Bakarım ben. Roblox'tayız biz, unuttun mu? Evet. Roblox'ta ne kadar da sıkıcı, Piggy Alpa'ya girseydik. Bu Adopt Me de eğlenceli ama. Eğlenceli ama. Allah Allah. Her şeyi de anlamıyorsun sen he. Aa! Neredeyim ben ya? Hı? Durun bir dakika. Ben burayı biliyorum. Roblox'un içindeyim. Anlamadım. Bang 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 bang. Ay. Hı? Sizin ne işiniz var burada?
Biz senin oyuncaklarınız. Sen bizi değişik almak için oynadık. Biz canlıyız. Evet. Biz canlıyız. Peki ben niye bu Roblox oyununa girdim onu düşünebilir miyim? Anlamadım. Hey, bir tane bebek var, onu trade edeyim mi? Olur olur. Veya trade etme. Veya family. Yani. Hı, family mi? Hayır. Sen niye benden family istiyorsun? Hayır, ben istemiyorum. Neyse, nerede? Niye ben Roblox'a girdim? İstersen Piggy Alpa'ya girelim, bir de Brookhaven'a. Hayır hayır, onlara girmeyeceğim. Biz hangi oyundayız? Adopt Me. Adopt Me. Adopt Me mi? İnanmıyorum ya. Allah Allah, bir de Roblox'a çevrildi. He, anlamadım ben buraya. Ya niye böyle family oluyorsun? Bak hayır dedi işte ya, Allah Allah, ben dedim. Hayır! Öf! <sighs> Ne işin var? Bunlar benden illa family istiyor. Evimiz var mı? Bir tane hayvan alabiliyorsun. He? Anlamadım. Ha, yumurta gelecek yanına. Yiyecek miyim? <laughs> Hayır hayır, onun içinde hayvan var. Hı? Onu her gün besleyip besleyip yaparsan içinden bir şey çıkar. Hayvan çıkar. <gasps> Vay! Yumurta nerede? Yumurta nerede? Gel yanını göstereyim. Dur, beni takip et. Ay, bunlar illa benden family istemesin. İşte burası. Burada bir tane yumurta alacaksın. Daha da zengin olduğunda hemen buradan ayrılmış kendi evine gitmen gerekiyor. Öyle mi? Evet, öyle. Şimdi ben şu hanımdan yumurta mı alacağım? Benim ama 100 liram var. 100 lira mı bu? Hayır hayır, bedava. Ama sonra paralılar da olacak. He, affedersiniz. Şuradaki yumurtadan alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz. Bu çünkü bedava. Alın. Hey, bu yumurtaya benzemiyor. Şimdi biz çok zenginiz bu oyuna geldiğimizde. Sen uyu, sen okuldayken buraya giriyoruz. Ama annene söyle, bu bir sır. Tamam, sırrınızı dinliyorum. Evet. Sen uyuduğunda biz aslında burada çok zenginiz. Ne? Evet, zenginiz. Nedenini söyleyeyim mi? Söyle. Şu nedeni. Nedeni şöyle. Neydi? Heh. Şöyle nedeni. Biz eskiden çok fakirdik, tıpkı seninki gibi. Sonra hemen böyle yumurta aldık buradan. Sonra da zenginleşip zenginleşip kral yumurta aldık. Ne? Kaç lira biliyor musun? 100.
450 liramış kral yumurta. 1400 lira 50'miş. Ne? Çok paraya ihtiyacım var. Merak etme, petinin içinden bir şey çıkar. Sen niye küçük bey oldun onu anlamadım. Bence büyümen gerek. Tamam büyüme. Büyüdüm de. Tamam. Şimdi şu yumurtanın her dediğini yaparak bir tane pet çıkacak. Tamam. Tamam da niye? Nedenini sorma. Yap hadi. Tamam. Gel yumurta. Yumurtasını besledikten sonra ve hayvana çıkan şey çıktığında. Üf, kedi mi çıktı sadece? Kedi harika. Bizde de var ondan. Unicorn vereyim mi sana? Veya dragon. Ne? Unicorn ve dragon mu dedin sen bana? Ay, evet. Hayır yok. Evet. Evet. Şaka yaptım. Onları veremem. Ama Fly Ride iksiri verebilirim. Vay, ver onları bana. Tamam. Dur, neredeydi? Bende Fly var. Diğerinde de Ride iponu var. Değil mi? Evet, şunu bir... Ay, ay düşüp duruyorum. Neredeydi? Bu kovanın içinde Fly O Potion'ın suyu var. İçir. Senin petin Fly oldu. Bende de Ride var. Ay. Senin petin Ride oldu. Ben Ride modunu istiyorum. Yeah! Şimdi farklı bir oyuna geliyoruz. Hadi bay bay hanımefendi. Aa! Hey, neredeyim ben? Hı? Brookhaven'dayız. Ne? Brookhaven mı dedin bana? Evet. Evet, Brookhaven. Ay düştüm. Bak burada aynı kişiler var.
Karakterimi beğendin mi? <laughs> Aynısı gibi gözüküyor. Beğendim tabii ki de. Vallahi böyle fotosesi verdiğin için çok teşekkür ederim. Sana da rica ederim. İstediğim kadar büyüyüp küçülebiliyor muyum? Adopt Me gibi aynısı. Karakterini de değiştirebiliyorsun. Ay ben tavşan yapacağım. Büyüyeyim. Tamam büyüdüm. Dur bir dakika. Size sürprizimi yapacağım. Tamam. Uzun sürmesin he. Birazcık uzun sürecek. Hayır sürmesin. Sürecek maalesef. Ya ama aması yok. Uzun sürecek. Maalesef. Aa, bitiyor mu? Bitti. Hı? Bir beni konuşturdun böyle güzel mi oldum? Sakın bir daha kendini öyle erkeklere gösterme. Niye? Herkes sana bakıyor. Gel buraya. Oyundan çıkmışız. Bu sefer. Hı? Niye yukarısı parkurlu? Sanırım Tower of Hell'deyiz. Dreat'tı. Ha Dreat şarkı da var. Diğerinde şapşal şarkı vardı. Doğru ya. Neredeyiz ama ben? Ben buradan çok korkuyorum. Hı? Why? Merdiven niye yok? Hazırlanıyor mu? Hazırlandı. Aa! Hı? Kuş! Bitirdim. Ay düşüyorum. Aa! Hop ulaştım. Aa! Az kalsın gidiyordum. Ya başarmışım. Ey ben de ulaşabildim. Yay! Bu parkurlar da ne kadar da zor. Ah! Beni aa! Önüne niye bakmıyorsun sen? Dene dene dene. Aa! Hey, sen benim büyük halim misin? Öyle gibiyim. <laughs> Pes etmiyorum. Aa! Aa! Ben bunu beğenmedim. Başardım. Başardık. En tepe sadece burası mı? Sanırım evet burası. Aa, kuyruğumu ısırma. Hey arkadaşlarıma ne yapıyorsun gıcık? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Aa, düştük. Bence oyundan çıkalım. Tamam.
Hey, biz neredeyiz? Sanırım Piggy Alpa'dayız. Evet. Aa, ben bunu oynamıyorum. Bu çok korkunç. Yani Doggy Alpa. Aa, bir tek biz değil, başka oyuncular da geliyor. Ben bu şu sonuncu oyuncuyu hiç beğenmedim. House. Hospital. House mu olsun, hospital mı? Karnaval. Karnaval. Hadi. Karnaval. Karnaval. Ay. Düşüp duruyorum ben ya. Ah. Ah. Hih, oldu. Karnaval. Karnaval bölümünü seçtiniz. Şimdi karnaval zamanı. Sanırım burası karnaval olmalı. Hemen gitmeliyim. Ay. Hey, diğer oyuncu nerede? Bilmiyorum. Hadi. Anahtar. Piggy has, Pig, Doggy has Volcano. Evet, kapıyı buldum. Mor anahtar aldım. Pembe anahtar. Tık tık. Olamaz. Arkasından yavaş yavaş dolanayım. Pembe anahtar. Gene al. Hı? Sarı anahtar. Kapı kilidini açacağım. Hehe.
Ay! Al, aç. Kaybedip duruyorum ben de ya. Üf. Oyun bitti. Kazanan kahverengilik. Yey, nasıl da kazandım ya? Seni kutluyoruz kahverengilik. Seni kutluyoruz. Ya yapmışsınız ya. Üf, ben bundan nefret ederim. Geri dönebilirsiniz. 3 oyunu aynı anda bitirdiniz. Sizi kutluyoruz. Hepiniz hep evinize dönebilirsiniz. Siz ikiniz oyuncusunuz. Yani Roblox oynuyorsunuz. O yüzden siz oyuncusunuz. İstediğiniz oyuna girin. Yay! Nasıl da geçti? Harika geçti. En korktuğum oyunu bile bitirebildik. Aynen. Yatma vakti geliyor. Hadi siz uyuyun. Bu kanalımız sona erdi. Abone olmayı unutmayın. Beğenme tuşuna basın. Hepinize bay bay diliyorum. Bay bay.